Herkese selamünaleyküm. Bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Seydamız Seyyid Sabri Yıldız ile beraberiz. Konu başlığımız korona virüs ve İslam'da temizlik ve tedbirin önemi. Bu konuyla alakalı Seydamıza birkaç soru sormak istiyor ve engin bilgisinden istifade etmek istiyoruz. Seydam, günümüzde biliyorsunuz şu anda bütün dünya medyasının da her gün kesintisiz konuştuğu bir konu var. Korona virüs konusu. Bütün dünyayı etkisi altına almış maalesef. Kimisi böyle ilahi uyarı olarak kendini algılıyor. Kimisi işte artık günümüzde temizlik konusuna önem verilmedi diye. Kimi inançsız insanlara göre ise biz doğaya fazladan zarar verdik. Acaba doğa bize sinirlendi mi e, türünden açıklamalarda bulunuyorlar. E, tabii ki biz inançlı insanlar alimlerimize danışarak, bu konuyla ilgili bilgiler edinerek inancımıza göre bu konuyu değerlendiriyoruz. Ki öyle olmalı, öyle olduğuna inanıyorum. İslam'da daha önce ya da İslam tarihinde olsun, daha önce böyle hastalıklar yaşanmış mı? Yaşandığında bu konuya nasıl yaklaşılmış? Bu konuyla ilgili bilgi almak istiyoruz Seyda.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Tebareke ve Teala'ya sonsuz şükürler sunuyoruz. Kainatın en iyisi Resulullah, Resulullah'a ve Ehl-i Beytine ve ashabına sayısız salatü ve selam ediyoruz. Allahu Tebareke ve Teala mukaddes kelamında Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma teskutu min varakatin illa ya'lemuha buyuruyor. Sadakallahu aleyhi'l azim. Meali aleysi düşen her yaprağından illaki Allah'ın haberi var. Eğer bir yaprak Allah Azze ve Celle'nin bilgisi dahilinde düşüyorsa böyle genel ve insanı etkileyen bir hastalığı Allah Azze ve Celle'den ayrı düşünemeyiz. Elbette ki Allah-u Tebareke ve Teala bunu insanlığa bir uyarı ve belki de ceza olarak e, vermiştir. Aşırıya giden insanoğlunun günahta e, frenlenmesi ve İslam'ın emrettiği ve dinin onun üzerine inşa ettirdiği temizliğin dini bir vecibe olmadan da ne kadar mühim olduğunun açık bir göstergesidir. İslam Resulullah'ın tabiriyle buniyed dinu alen nazafe buyurmuştur.
Yani din temizlik üzerine inşa edilmiştir. Tuvalette ihtiyacın giderilmesinden sonra yıkanma ve namaza başlarken veyahut da diğer vücuda olabilecek herhangi bir durumda temizliği emrederken kullanılan suyun e, mikroptan arınma da ne kadar etkili olduğunu söylemeye gerek yoktur. İnsanın yaşadığı yerde yerin temizliği, elbisesinin temizliği, vücudun temizliği, böyle bir olayda kendisini daha e, yalın olarak gösteriyor. Belki bugün modern dünya suyu abes görüyor. Onun yerine kağıt kullanıyor. Ama asla ve asla kağıdın veya başka bir maddenin e, suyun yerini tutamayacağı aşikar bir şekilde e, görmüş oluyoruz. Ve Allah-u Tebareke ve Teala yine mukaddes kelamında Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim ve enzelna mine's-semai ma'an tahura buyurmuştur. Meali alisi biz gökten e, temizleyici bir su indirdik. Bununla suyun hem evet insan gıdasına bir ihtiyaç ve aynı zamanda bir temizleyici unsur olarak insan hayatında yer aldığını açık bir şekilde ifade ediyor. İslami uygulamalar her ne kadar öncelikli ahiret yaşamını kazanmaya dönük ise de ama dünyevi e, yararları da gözden e, vabeste değildir. Kişinin dünyadaki yaşamında da etkili kurallardır.
Evet. Buradan şunu anlıyoruz. Ee, İslam inancımızda Allahu Teala temizliği zaten e, farz kılmıştır. Hani ayette de temizleyici bir e, su indirdiği e, açık bir şekilde söylenmiştir. E, birçok ülkenin de tavsiye ettiği gibi ve özellikle birinci kural olarak temizliği öne sürdüğü gibi e, günümüzde de artık dediğiniz gibi Avrupa'da mesela kağıt kullanılıyor, kullanılıyordu lavabo ihtiyacı giderilirken vesaire. Artık onlar bile suya dönmeye başladı. Çünkü artık temizliğin e, ne kadar önemli olduğunu e, gayrimüslim toplumlar da anlamış oldular dediğin gibi Seydam. E, Allah razı olsun e, vermiş olduğunuz bilgiler için. E, peki geçmişte yaşanmış mesela eskiden veba diye adlandırılıyordu, öyle biliyoruz. E, öyle hastalıklar yaşandığında Peygamber Efendimizin e, hadisleri varmış bu konuda. E, onunla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Evet, Allah Azze ve Celle herhangi bir zaman diliminde bir salgın hastalıkla vereceği mesajından ayrı olarak E, alınacak tedbirleri de e, Resulullah'ın e, ifadelerinden e, meşru olarak görüyoruz. E, bu salgın hastalıklardan Resulullah'ın tabiriyle bugünkü karantina dediğimiz şey anlaşılıyor. E, buyuruyor ki eğer bir yerde taun olursa dışarıdaki oraya girmesin, içerideki de dışarıya çıkmasın. Bugün dünyasında karantina dediğimiz olay e, ve yine e, bir Şam'da buna benzer bir salgında Resulullah'ın bu hadis-i şerifini örnek alan bir sahabe-i kiram, oranın valisi insanların birbiriyle temasını engellemiş. Şöyle bir mantık yürütmüştür. Eğer odunlar bir arada olsa tutuşmaları daha kolaydır. Eğer ayrılırsa tutuşmaları daha zayıftır. İnsanlar da eğer birbirinden ayrılırsa birbirine hastalık kapmaları daha zordur diye insanları birbirinden ayırma yoluna girmiş ve hastalığı kısa sürede atlatmışlardır. Ee, hastalığın tedavilerinde e, İslam'ın e, her zaman için e, tedbir öngörmesi tavsiye edilmiştir ve meşrudur. Bu konuda İslam'ın şöyle bir hükmünü de göz ardı etmemek lazım. Kişinin kendisine herhangi bir nesneyle zarar vermesi günahtır, haramdır. İslam bunu engellemiştir. Örneğin bir zehiri bile bile içmesi ya da vücuduna bir hançer saplaması ya da kesmesi ya da cereyan ile temas etmesi gibi kişiye zarar verici şeyleri başvurması günahtır. Elbette ki tedbir almak iyidir. Birebir zarar görecek bir şekilde bir hastalığı hastalığa bulaşma, kendisini, kendisine bulaştırmaya tevessül etmesi dinen yasaktır.
Evet. Seydam, e, Şam'a tayin edilmiş, e, diyelim ki valilik görevini yapmak üzere bir sahabe gönderilmiş oraya ve orada bir e, veba çıktığını söylüyorsunuz. O dönemde de kendisi e, odun tabiri kullanmış. Ne kadar e, yan yana yakın mesafede odun olursa o kadar etrafa alevin, ateşin e, çabuk yayılacağı tabirini kullanmış.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Bu dediğiniz e, neredeyse bin üç yüz yıl önce e, uygulanmış bir şey.
Evet.
Burada İslam'ın her çağa hitap edecek bir inanç olduğunu da kanıtlayan bir şeydir. Çünkü geçenlerde e, Avrupa'nın sosyal e, ne deniliyor ona Seydam, mesela bu T V programlarında falan vesaire zorunlu yayın yaptırılan kısa e, videolar oluyor. E, kamu spotu. Evet, hatırladık.
Evet.
Mesela yaptıkları bir kamu spotu videosunda kibrit çöplerini yan yana dizmişler ve bir tanesini alevliyorlar. Tabii ki haliyle bütün o e, kibrit çöpleri yan yana yanmaya başlıyor. Ya düşünün, günümüzde Avrupa'nın bile kamu spotu olarak e, vermiş olduğu örnek İslam'da bin üç yüz yıl önce, belki bin dört yüz yıl önce e, tabiri konulan, yani e, tasvir edilen bir durummuş.
Evet.
Burada İslam'ın aynı zamanda bütün çağ, çağlara hitap eden bir inanç olduğunu da anlamış oluyoruz. Allah razı olsun Seydam.
Doğru. Doğru ifade ettiniz.
Teşekkür ediyoruz. Peki e, son olarak e, şunu soralım. E, sizce şu an bu kadar yayılıyor ve ne kadar önlem alınmaya çalışılsa da tabii ki hepimiz insanlar olarak görüyoruz. Bunun müsebbibi bazen insan olabiliyor. Kendini kamufle etmediği için, karantinaya uymadığı için, belki kurallara uymadığı için. Bazen de devletler bile ellerinden geleni yapmalarına rağmen bir türlü önünü kesemiyorlar bu hastalığın. Sizce şu an bu durum ne olacak? Yani ne kadar sürebilir? Ee, bu konuda bir fikriniz var mı?
E, gaybi bir durum olduğu için bizim bunu bilebilme şansımız yoktur.
Evet.
E, yalnız e, insanoğlu e, günahta eğer e, pervasızca bir ilerleme durumuna girerse Allah Azze ve Celle'nin her zaman için böyle uyarıları olmuştur, olacaktır.
Evet.
İslam'ın kurallarını göz önüne alarak bu işten en az hasarla sıyrılmak imkanı vardır. E, temizliğe riayet ederek, e, evde e, kendisini kısmen karantina alarak, onların e, akıllarını başlarına getirip e, pervasızca e, günah işlemekten sakınmaları ve İslam'ın gereği olan temizliğe önem vermeleridir.
Amin. İnşallah. Ee, hocam teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun Seydam. Hakkınızı helal edin. Güzel bir e, video çalışması olduğuna inanıyorum. E, takipçilerimiz de umarım bu videomuzu beğenir. E, ona göre bu konsepte inşallah ara sıra bazı konuları gelip Seydamıza danışabilir. E, bilgi amaçlı istifade edebiliriz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.